Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Şöyle çok basit, çok güzel bir video olacak. İster ekmeğe dür, istersen ekmeğe bandır. Nasıl istersen öyle. En güzel misafirlerini, en ağır misafirlerini bile ağırlayabilirsin. Tavuk ciğerinden olur mu demeyin, kesinlikle olur. Şöyle hemen bakıyoruz. Temiz, temiz olanları kasemizin içine atıyoruz. Şurada yürek var arkadaşlar. Yüreği şu uç tarafından şöyle bir açıyoruz. Şu içindeki pıhtıyı görüyor musunuz? Bu içindeki e, pıhtıyı alıyoruz. Şöyle bakalım. Az da olsa ufak da olsa hepsinde bir parça oluyor. Hemen bak atarken gördüm. Yağını ellemiyoruz. Yalnız e, uygunsuz gördüğümüz yeri alıyoruz. Arkadaşlar içine şöyle üç yemek kaşığı kadar bir sirke boşaltıyoruz. Buz gibi de soğuk su. Bunun içerisinde ortalama bir on dakika bekleteceğiz. Şöyle tavuklarımız e, soğuk suyun içinde, sirkenin içinde bir temizlensin. İçindeki sıvıyı bir bıraksın. Kaynayan suyumuzun içine şöyle iki yemek kaşığı bir sirke atıyoruz. Bu sirkeleri özellikle kullanıyorum. Tavuk ciğeri kokusu olmayacak, çok güzel bir lezzet olacak. Şöyle bir tatlı kaşığı yakında tuz atıyorum. Arkadaşlar şöyle ciğerleri göstereyim. Sirkeli soğuk suyun içinde neredeyse kendiliğinden pişmiş. Hemen ciğerleri kaynayan suyun içine bir ilave edelim. Şimdi bunun e, tam pişmesini göstereceğim. Ciğerleri içinde tam pişireceğiz. E, daha sonra e, buluşturacağımız malzeme de pişirme işlemi yapmayacağız. Arkadaşlar ciğerleri kattıktan sonra e, tabii ki suyumuzu soğuttu. Bir kaynamasını bekliyoruz. Pişme süresini kaynattan sonra söyleyeceğim. Kaynamaya başladı. Şöyle üstündeki köpükleri elimizden geldiği kadar alacağız. Köpükler temizlik görevi görür. Yemeğin içinde işe yaramayan ne varsa hepsi köpüğe yapışır arkadaşlar. Ara ara fırsat buldukça bunun üstündeki köpükleri alacağız.
Tavuk ciğer olduğu için bunun e, pişmesi çok çabuk olur. E, ortalama kaynattan sonra iki dakika içerisinde pişmiş olur. Ben yine de bir tanesini size göstereceğim. Orta ateşe aldım. Kaynamaya devam ediyor. iki dakika bir kaynasın. Kaynadıktan sonra üç dakikaya yaklaştı. Suyu görünce nasıl şişti görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bastığımız zaman tam pişmiş olacak. İçinde kırmızılık olmayacak. Yürek de aynı şekilde. Şimdi bunu e, alacağız, soğutacağız. Şu uç kısmında işe yaramayan yerleri de ayıklayacağız. Ondan sonraki aşama göstereceğiz. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar iyice soğuttuk. Şöyle size güzel bir ekmek arası olsun. Bunları ince doğrayacağız. Hepsini doğrayın. Ondan sonra ocak aşamasına geçeceğiz. Arkadaşlar tavuk ciğerlerin hepsini doğradık. Tavamızın altını yaktık. E, yağı çok fazla ısıtmayacağız. Bu yemeğimiz biraz yağlı olacak ki ekmeğe banabileceğiz. Bütün baharatların lezzetini alabileceğiz. Bir fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Ee, orada da tavuk ciğerimiz az değil. Bir kiloya yakın tavuk ciğerimiz var. Şöyle içine bir yemek kaşığı da bir tereyağı atıyoruz. Önce bunlar bir erisin. Yağı çok fazla ısıtmıyorum. Ee, sade yağ olmadığından dolayı tereyağı ne yapıyor? İçindeki suyu atıyor, sıçrama yapıyor. Veya sıvı yağ da yapıyor olabilir. Hemen o sıçramayı önlemek için içine bir buçuk tatlı kaşığı bir kırmızı toz biber atıyorum. Bunda baharatları çok yakmayacağız arkadaşlar. Sadece lezzeti olsun yeterli. Yağımız köpürmeye başladı. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı kimyon atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Asıl lezzet baharatını en son atacağız. Şöyle bir karıştıralım. Yağdan dumanlar çıkmaya başladı. Hemen altını kısıyorum. Ciğerleri ilave ediyoruz. Önce şöyle bir karıştıralım. Her tarafına bir baharatlar değsin.
Şöyle bakın arkadaşlar. Yağlarla baharatları iyice karıştırdım. Bir dakika kadar da ne yaptım? Yüksek ateşte beklettim. Ocağımın altını şimdi kapatıyorum. Asıl lezzete geçiyoruz. İçine yarım yemek kaşığı bir kekik boşaltıyoruz. Kekiği en son atmamdaki sebep erken atsaydım kekik yanardı. Acı suyu çıkardı. Lezzeti olmazdı. Kekiği en son attım ki kekiği yakmayacağız. Yemeğimiz şimdi hazır arkadaşlar. Bunu ekmeğe ban ye, ekmeğe dür ye. Ye de ye. Yemek ne diyor şöyle bakınca? Ye beni, ye beni diyor. Tavadaki yağa bakın. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Şöyle bakın. Ee, bunun bir tane de size ekmek arasını göstereceğim. Şöyle bol yağlı. Bu yemek yenmez mi? Sayfamda iki binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Yemeklerin kefili benim. Ee, ben de size ricam olsun, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kesinlikle tarife birebir uyarsanız sizi mahcup düşürmez. Kekiği serpiyoruz. Kekiği bol serpiyoruz. Biraz da kimyon. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle bir de içini gösterelim. Görüyor musunuz? Köy yufkasından yaptım.